Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Mina Coin stake etere, ederek airdrop kazanma ihtimalinden bahsedeceğim. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde çarşamba günleri biz trade günlüğü yapıyoruz. Ee, bugün işte trade günlüğü videomuzu yapmayacağız. Onun yerine bu e, airdrop fırsatını e, değerlendireceğiz. Şimdi e, Bitcoin'de de zaten kırk dört binin üstünde bir haftalık ve pardon e, bir günlük kapanışlar gelmediği süreç içerisinde piyasanın da e, şu anda sıkıntılı olduğunu, düzelmeyeceğini, altcoin'ler için de biraz hareket olmayacağını düşünerek burada da bu fırsatı gördüğüm için bu hafta bu Mina airdrop'undan size bahsedeceğim. Şimdi bu Mina airdrop'u e, nasıl alabiliriz, ne yaparız hemen size onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu Solana ağında işte e, Sol coin kilitlediğiniz zaman orada çeşitli validatörlerde e, stake edenlere e, yirmi bin dolara kadar bir airdrop dağıtılmıştı. Ondan dolayı da zaten Solana'nın fiyatı alıp başını gitmişti arkadaşlar. Şu anda da e, Mina Coin'de böyle bir şey söz konusu, böyle bir söylenti var. Biz de buna e, binaen e, stake edeceğiz. Airdrop olma ihtimalini değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada e, Mina protokolün kendi e, kullandığı ve stake için kullanacağımız e, Cloro isimli aynı MetaMask gibi bir cüzdanı var. Onu indireceğiz arkadaşlar. Onu kuracağız. Ondan sonra borsadan onun içine Mina Coin göndereceğiz. Ondan sonra stake edeceğiz ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun için e, yapmanız gereken bütün e, sitelerin linklerini ben bu videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Siz de oralardan tıklayıp herhangi bir sorun yaşamadan oradan stake edebilirsiniz. Daha sonrasından airdrop'un olup olmayacağını, e, eğer ki olursa e, ne şartlarda nasıl alabileceğinizi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Aksi durumda da zaten eğer ki şey olursa da yani ben e, bir airdrop kazanırsam da onun için ayrıca sizi bilgilendireceğim. Ha burada bir hak kaybı yaşayacağımız bir durum yok arkadaşlar. Sadece işte borsalarda bir Mina Coin tutana kadar bunu kendi cüzdanını gönderip stake edeceğiz. Oradan bir A P R geliri ve airdrop ihtimalini değerlendireceğiz. İstediğimiz zaman da zaten minalarımızı çekebiliriz. Dolayısıyla herhangi bir zararımız yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi burada bu Cloro e, coin şeyi cüzdanı aynı bir MetaMask gibi bir cüzdan arkadaşlar. Bunu e, Create a Wallet dediğimiz zaman yeni bir cüzdan oluşturuyoruz. Eğer ki bu Cloro cüzdanınız varsa da login deyip e, şifreniz ve on iki haneli cüzdan e, adresinizle girebiliyorsunuz. Şimdi burada biliyorsunuz ki aynı MetaMask'ta olduğu gibi olmayan arkadaşlarımız için e, ben bu linki bırakacağım. Burada Mainnet Cloro nokta i o diyor. Bu e, linki bırakacağım. Orayı tıklayacaksınız. Bu ekran gelecek arkadaşlar. Burada Create, Create a Wallet. Burayı tıklayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra tıkladıktan sonra e, burada devam ederek arkadaşlar bakın burada öncelikle bir tane avatar seçiyorsunuz. Ondan sonra next diyorsunuz. Next dedikten sonra arkadaşlar size öncelikle bir e, on iki haneli özel bir kelime verecek. Oradan sonra arkadaşlar bu kelimeyi P D F formatında e, indireceksiniz. Bir şifre belirleyeceksiniz. Burada bu on iki haneli kelimeyi kesinlikle kaybetmemeniz lazım arkadaşlar. Şifrenizi de tabii ki kaybetmeyeceksiniz. Hiç kimseye de vermeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu minalarınızın e, kilidi ve kontrolünün sizde olduğu ve olması gerektiği için bu önemli bilgiler. Eğer ki bu bilgileri kaybederseniz veyahut da birisine verirseniz, çaldırırsanız bir daha buraya stake ettiğiniz minaları e, alamazsınız, çekemezsiniz. Eğer gibi airdrop verilirse de onu alamazsınız, bilginiz olsun. Şimdi burada dediğim gibi arkadaşlar e, kurdunuz, ondan sonra şifrenizi belirlediniz. on iki e, haneli o karakterli özel kelime şifreyi e, alıp saklıyorsunuz arkadaşlar. Zaten P D F formatında indirebiliyorsunuz da ondan sonra bunları e, yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen size onlardan bahsedeyim. Böyle cüzdanınız kuruluyor arkadaşlar. Kurulduktan sonra bakın burada e, cüzdan adresiniz oluyor. Şuradan tıklıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Kopyala dedikten sonra tekrardan kullanmış olduğunuz borsadan buraya mina göndereceksiniz. Şimdi burada e, Cloro işte dediğim gibi bu cüzdanınız kuruldu arkadaşlar. Burada send text diyor, staking hub diyor, sync message diyor, verify message diyor vesaire. Yani bunun gibi çeşitli menüler var. Şimdi aşağıya doğru indiğimiz zaman da bakın burada validatörler var arkadaşlar. Yani bunlardan istediğiniz herhangi bir tanesine göndermiş olduğunuz minaları burada delegate ediyorsunuz. Yani stake ediyorsunuz arkadaşlar. Ettikten sonra da artık bekliyorsunuz. E, airdrop olursa ne ala, olmazsa da buradan send takes deyip tekrardan çekebiliyorsunuz. Şimdi Burada arkadaşlar şimdi şu adresi buradan kopyaladık. Kopyaladıktan sonra e, ben Gate nokta i o borsasını kullanıyorum arkadaşlar. Bu aşamada e, Gate nokta i o borsasını eğer ki kullanmıyorsanız da bu videonun altına da e, yüzde elli indirimli linkimi aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Onunla ilgili hatta e, birden fazla ben borsayla çalışıyorum. altı tane borsayla çalışıyorum. Aslında on on beş tane çalışıyorum da aktif olarak altı tanesinde param var. Şimdi bunların e, indirimli kayıt linklerini bu videonun altına bırakıyorum arkadaşlar. yüzde yirmiden yüzde elliye kadar indirimli kayıt linkleri. Siz orada istediğinize üye olup kimlik doğrulaması yaparsınız, paranızı atarsınız. Ondan sonra oradan borsadan Mina coin satın alırsınız. Daha sonra da cüzdan bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Cüzdan bölümüne geldikten sonra burada çek butonunu tıklıyorsunuz. Ondan sonra da bu menü geliyor. Bakın burada burayı tıklıyorsunuz. Coin bölümüne şuraya arama yerine Mina yazıyorsunuz. Mina geldikten sonra tıklıyorsunuz. Aşağıda adres kısmına bakın buradaki e, cüzdan adresini buradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şurayı tıkladığınız zaman kopyalıyor zaten. Daha sonra da buraya getirip adres kısmına yapıştırıyorsunuz. Mina ağında olmak zorunda. Mina ağını seçip ondan sonra buradan maksimum, minimum artık ne kadar isterseniz de seçip sonraki deyip gönderiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra e, Mina ağı bu ara biraz yoğun olduğundan dolayı arkadaşlar beş on dakika e, sürebiliyor. Daha sonra bu cüzdana geliyor. Geldikten sonra da arkadaşlar burada your balance diyor. Yani buradaki sizin e, kaç tane gönderdiğinizle ilgili e, Mina coinleriniz yazıyor. Ondan sonra burada coinlerinizi gördükten sonra burada Staking Hub bölümünü tıklıyorsunuz arkadaşlar cüzdanın içine girdikten sonra. Daha sonra aşağı iniyorsunuz. Bakın burada validatörler aşağı doğru iniyor. Bakın burada fee'ler var. Fee yüzde iki, yüzde beş, yüzde on, yüzde yedi, yüzde sekiz gibi böyle aşağı doğru gidiyor. Şimdi ben burada yüzde on olana bir tane delegate yaptım. Yani stake ettim arkadaşlar. Sizin de burada fee oranı yüksek olan bir yere stake'inizi yapmanız menfaatinize olacaktır. Yani ben bu e, fee'si yüksek, yüksek olan arkadaşlara e, verebileceklerini düşündüğüm için oraya yaptım. Siz isterseniz istediğinizde stake edebilirsiniz. Bizde birden fazla validatöre de stake edebilirsiniz. Takdir sizin arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burada delegate tuşuna basıyorsunuz. Confirm dedikten sonra e, burada sizden on iki hanelik kelimenizi istiyor arkadaşlar. Bu cüzdanı kurarken o kelimeyi buraya yapıştırıp confirm dedikten sonra yapıştırıp devam ediyorsunuz. Ondan sonra bir beş on dakika bekledikten sonra burada delegate kısmı hangisini seçtiğinizde kırmızı yeşile döndüğü an stake etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar böylelikle işleminizi bitiriyorsunuz. Airdrop kazanma ihtimalini siz de e, yerine getirmiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Size anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır.